Herkese bir başka çiçekten daha merhabalar. Bugün yine sizlerle bir sürüşteyiz. Bugün Hasan abimizin oğlu var, Boran. Bizim küçük bir takipçimiz. Onlarla birlikte bir sürüş yapacağız. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hadi. Çıktı mı? Çıktı. Evet. Skuterımızın da ayakla kalkışını iptal ettim. Şimdi direkt artık frenle şey yapıyoruz. Frene bakire basıyor. Park modunu alıyor zaten 6 saniye sonra. Ondan sonra direkt gaza veriyoruz. Aç. Öyle git, siz önden gidin. Çıkabilecek misiniz yoksa bir taraftan mı dönelim? Siz iki kişisiniz siz bak. Şimdi RKS'de iki kişiler, ağırlıkları bir 130 kilo kadar vardır. Ki fazla da olabilir. Ondan dolayı biraz tempoyu onlar belirleyecek. Biz de arkalarından gidiyoruz. Yani düzdeyken sıkıntı yaşamıyorlar da yokuşlarda çok büyük sıkıntı yaşayacaklardır. <clears throat> Bu telefon tutamacını da yeni aldım şu anda. Yani yeni aldım dedim. Hasan abimize şeyden çıkmış. O da bize verdi. Yani biraz şey oldu. Öbüründe şurada bir yoğunluk vardı. Hani gözümüze alışmadı. Şöyle bomboş kaldı şu anda gibi hissediyorum aynı da. Biraz daha sade oldu. Güzel oldu. En azından güzel. Şuradan dümdüz çıkabiliriz ya bence. Orası hafif. Şimdi diyeceksinizdir gene buraya mı geldin? Gene mi Göksu'dasın? Abi yani gene Göksu'dayız. <laughs> Yani cidden yapacak bir şey yok. Aha şeyimiz düştü. Şunu şöyle. İyi sıkılmıyor demek ki. Heh, tamam. Mesela bak şu anda şöyle oldu. Bunu basıyoruz. Frene basıyoruz. Frenden sonra gaza basınca güzel gidiyor. Mesela 6 saniye mesela şeyi bıraktık diyelim. Gazımızı bıraktık. Normal duruyor scooter boş şekilde. 6 saniye sonra scooter kendini park moduna alıyor. Frene basmadan hiçbir şekilde çalışmıyor. Bu da küçük küçük çocuk. Heh, scooter'dan düştü az önce de. O da mesela Segway'in güzel bir güvenlik önlemi bence. Yani adamlar yapıyor yani cidden, hani şu küçük bir ayrıntı mı? Küçük bir ayrıntı ama cidden göz doldurabilen bir ayrıntı baktığınız zaman. Gayet hoş, gayet güzel. Yani insanın bir takdirini kazanıyor yani. Segway ya cidden kaliteli bir marka. Yani tercih ettiğime pişman mıyım? Hiç gram pişman değilim. Abi bazen hızımız yetersiz kalıyor. Evet. Onda da bir şey demiyorum gene. Segway'e gidemiyorum. Çünkü Segway bu şekilde üretmiş. Biz de bunu bu şekilde kabul ettik.
Biz de bu skuteri bu şekilde kabul ettik. Bu şekilde satın aldık. Yani bunların hepsini biliyorduk yani. Bunları biliyorduk, ediyorduk. Bunları göz göre göre aldık mı? Aldık. Ya işte insan biraz şey arıyor tabii. Dediğim gibi biraz hız istiyor mu? İstiyor. Hani 25 yeter diyordum. Yetmiyormuş abi. 32 yetmiyor yani. 40'a çıksak 40 yetmeyecek diyeceğiz. 50'ye çıksak 50 yetmedi diyeceğiz. Yani bu zehri alınca bu zehri bir kere alınca maalesef gidiyor yani. O konuda birazcık ne diyelim hani şey olduk. İçimiz biraz buruk kaldı yani. Şimdi biraz daha insan hız istiyor ister istemez. Şimdi buradan çıkacağız Göksu'dan. Biraz böyle işte arkadan ikinci yata falan filan metro doğru gideriz. Yayını ara ara durdururum. Ara ara çekerim. Evet, grubu önümüze katalım tekrardan. Gayet güzel şu anda. Her şey yolunda. Gene ağlamaya başladı gene. Gene skuterımız çok ufak çaplı bir yani. Çok da bir şey yapmıyor da işte adam uyarıyor yani. Bak geçtin diyor. Sen şu anda limitleri zorluyorsun bu skuter için diyor. Benim sana önerebileceğim hız şu anda en fazla 32 kilometre bölü saat diyor kendileri. Segway. Abi şurada hakikaten acaba nasıl duruyor şu kısım? Yani yırtık, patlak egzoz mu derler, pat pat egzoz mu derler. Değişik bir egzoz. Yani şurası çok boş kaldı şu anda gözüme de hani. Yani değişik oldu ya. Güzel. Hani yokmuş gibi sanki hani skuteri ilk kutudan çıkarttığım gibi olacak dümdüz gibi. Kalabalık yok. Hoş oldu orası. Böyle bir geçelim. Ve motorun gürültüsünde kalmayalım. Evet. Şimdi gene bir rüzgara karşı gidiyoruz istersen. Veya bu rüzgarı ya mikrofon alacağız ya da artık yapay zeka uygulamasını atacağız. Rüzgar sesini kes diyeceğiz. Onu da becerebilir miyiz, beceremez miyiz? Meçhul yani. Ama en azından biraz daha hani dış ses ortamlı oluyor. Biraz bir tık kendimizi kandıralım şöyle. Bir şey <laughs> yapıyormuşuz gibi.
O da RKS de iyi gidiyor mesela. RKS 48 volt. Mesela benimki en son 34 kilometre bataryam bitmişti. Bu RKS T8'inki hala devam ediyordu yani. O büyük ihtimal bir 40 falan rahat yapıyordur. Evet, burada biraz dar geçişi olacak yani şurası. İnsan kalabalığı da geldi. Böyle konser monser bir şey verecekler herhalde büyük ihtimal. Ama yani şu yol kapatmışlardır belki de araç trafiğini de yani şu anlamsız bir şey ya şuraya. Yani kafama göre geldim, indirdim, bırakıyorum diye bir şey de yoktur umarım. Hani öyle bir şey varsa da cidden üzücü olur. Yani gerçi burası Türkiye. Burada her şey beklenir. Burada her şey olabilir yani. Şaşırmamak lazım. <clears throat> Ha, burada her şey oluyor. Her şey yapılıyor. Yani adam gelip yani şurada bakıyorum, şurada bir uyarı yok yani giremezsin çıkamazsın şeklinde. Ha, şuraya şey koymuşlar. Yalandan da belki bu sadece engelliyor hani. Herhalde bu şekilde şu mantar dubaları koymuşlar. O şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Değişik abi. Mesela de şuraya gidiyor artık. Buralara gidiyor. Tamam. Düt düt. Buradan karşıya geçeceğiz. İleriden dolanırız. Öyle geçeriz bir şekilde. Oralarda biraz yokuş var ama. Tamam. Yeşile dönmedi hala bize. Kırmızı. Belki yapılır ya. O Göksu'dan çıkan arabalara yeşil yenildi büyük ihtimal ki orada da araba çıkmıyor zaten. Boş bir bekleyiş olacaktı. Yine kendimizi kandıralım. Ufak çaplı. Gidiyor.
Durdular mı? Durdular. Hasan abimiz de RKS'sine bayağı temiz bakıyor yani. <laughs> Her sürüşten sonra temizliyor. Maşallah. Valla ben herhalde bir kere şu en son ıslak zeminde sürdüğümde bir bayağı bir çamur olmuştu. Shorts videoları vardı. Ondan sonra bir 6 tane 6 scooter bir buluşma yapmıştık ya. İzleyenlerimiz bilir. Orada mesela şeydi, güzeldi yani. Hani o bir o zaman temizledim sadece. O da ayıp olmasın diye bir kabasını aldım sadece üstünden. Yani şöyle bakıyorum pırıl pırıl. Maşallah diyelim. Şimdi neyse ben burada bir durdurayım. Yine kaldığımız yerden devam ederiz. Yayındayız, evet. Şimdi RKS'nin yokuş performansına bakacağız. İki kişiler 130 kilo bandlar ya da biraz daha fazladırlar. Önümüzde gidiyorlar. Bakalım nasıl çıkacak. 600 wattlık bir elektrikli scooter. 130 kilo bandı. Bunlar böyle şey rakamlar değil yani. Küçük rakamlar değil baktığınız zaman 130 kilo cidden sağlam ağırlıktır. Bataryama güveniyorum dedi. Çıkarım dedi ama bakacağız. Kaldı mı? Araba geliyor. Çıkar çıkar ya. Bir ayak desteği olaydı. Yok abi, yok yok, zor. 130 kiloyla zor yani. Kameradan gene belli olmadı ama yani cidden güzel bir yokuş yani. Bir hatır sayılır. Öyle o kadar şey değil mesela. Boşa aldığınız zaman çok rahat bir şekilde sizi 30'lara 40'lara götürecek yani sıfırdan bir yokuş minimum. Yani yokuşun başlangıcıyla düzlüğe geldiğiniz zamandan kastediyorum. Fena değil abi yani 130 kilo. Tek olsaydı rahat çıkardı. Ya da benle Boran olsaydı biz de rahat çıkardık diye düşünüyorum. O şekilde. <laughs> Ya şuraya bir alışamadım ama ya. Şuraya çok gözümüz alışmadı hala. Aynen. Önümüze kattık. Mesela şurada hafif tatlı bir rampamız var mesela şimdi. 130 kilodan fazla bir ağırlığı scooter öne çekmeye çalışıyor baktığınız zaman. Ben RKS'yi seviyorum ya, T8'i zaten eski izleyenlerimiz bilir, bir almaya çalıştık da alamadık, bozuk çıkmıştı kutudan. Güzel scooter abi. İyi duruyor, diri duruyor.
Yani en azından o 4 harfli markadan iyi yani bence. Malzeme kalitesi çok iyi. Herhalde şu skuterla bir 800 kilometreden fazla yol yapıldı. Hala ilk günkü gibi. Bunun zaten kanalda da şeyi var ayrıyetten de. İşte sürüş deneyimi videosu. O yüzden bir sorun teşkil eden bir skuter değil bence işte. Sadece parçası var mıdır, yok mudur, varsa ne kadar vardır. O konu biraz değişkenlik gösterebilir. Neyse şurada gene bir durdurayım. Rüzgara karşı sürüyoruz. Tekrar devam ederiz. Hoşça kalın.